Mayasız pide için efendim 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt, 2 adet yumurta, 1 paket kabartma tozu, 2 tatlı kaşığı sirke, tuz, 150 gram sucuk, kaşar peyniri rendesi ve domates sosu kullanacağız. Kaşar peyniri böyle küp küp de doğrayabilirsiniz rendeden ziyade, o da güzel oluyor. İlk etapta şöyle bakın.
Ben bunu rendeleyeyim burada o zaman.
Aynen sen de orada zemini hazırlayalım börek için. 1 su bardağı, 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı yağ, tuz efendim. Yumurtalar var ama üzeri için ayıracağız. Bir küçük kase alabilirsem.
Ben üzeri için ayrı vermiştim. Sen iki bütün koyacaksın diye ama. Dur ben sana.
Şöyle ben iki tanesini üzerine ayırayım da daha iyi olur. Bu kasenin içine koyabilirim.
Ha, okey tamam.
Şöyle nasıl olsa yıkanıyor yumurtalarımızın. Hepsi yıkanıyor efendim. Pidelerimizin üzeri böyle pes pembe olsun istediğim için şöyle 2 adet yumurtamın sarısını ayırdım. Bu arada dünkü göstermiş olduğunuz ilgiden ötürü de teşekkür ediyoruz efendim. Gene yerimizi almışız listelerde. Allah razı olsun. İzliyorsunuz, destekliyorsunuz. Bu da bizi inanılmaz mutlu ediyor. O aşkla, o sevgiyle daha bir sarılıyoruz. Kabartma tozum var. Onu böyle koydum. Şurada da sirkem var. Bakın bu çok önemli. Şuraya koyup bakın şu an köpürüyor. Yakından görüyoruz, evet. Bu daha böyle kıyır kıyır ve kabarmasını sağlayacak bir püf noktasıdır. Kabartma tozunun üzerine sirkeyi döktüğünüzde yaptığınız pideler daha böyle kıyır kıyır ve lezzetli olacaktır. Sonrasında da şöyle bir karıştırıyorum. Kabartma tozunu aktifleştirdim yani. Sonrasında şöyle, evet, bir miktar unumu aldım. Bismillah deyip şöyle güzel bir pide hamuru yapacağım. Bakın efendim, çok güzel bir mayasız pide hamuru yoğurdum.
Nermin,
Şöyle toparlıyorum. Şu dağınıklığımı kaldırıyorum buradan.
bunları sadece sıkacağım. Bezin içine koymama gerek var mı?
Hı?
Sadece sıkayım.
Evet iyice sıkalım onları bence, hiç de gerek yok.
Beze koymama gerek yok.
Buradan böyle uzun 4 tane çıkartayım. Evet, biz içerisinde sucuk ve kaşar peyniri kullanacağız. Bir de domates sosumuz var. O hazırladığımız soslardan onu kullanacağız.
Evet evet.
Sizler de evinizde yazdan yapmış olduğunuz herhangi bir kahvaltılık sosu bu aşamada değerlendirebilirsiniz.
Hey maşallah sulu sulu.
1, 2, 3 ve 4. Şöyle. Hemen bunları şöyle güzel bir beze yapıyorum efendim. Şöyle.
Yuvarladım. Yani hiç bekletmenize gerek yok ama yine kabartma tozu olduğu için hani hamurda birazcık beklediğinde daha güzel olacağı için evde vakit varsa bir 10 dakika üzerine bir bez atıp bekletin. En azından daha rahat şekillendirebilirsiniz.
Diyorum sana.
Şimdi sosu pidemin şöyle ince bir tabaka halinde böyle yazdan hazırlamış olduğumuz tazecik sosumuz vardı. Bu kahvaltılık sosu böyle pidenin zeminine sürelim. İsterseniz ben ikisini açık yapacağım, ikisini kapalı yapacağım. Kapalı veya açık yapma tamamen size kalmış. Şuradan bir lokma alıvereyim. Heh.
Ay.
Şöyle zeminde kaşarımızı koyduk. Mayasız ama o kadar güzel olacak ki. Çok güzel bir pide yapıyoruz. Şöyle bakın sucuklarımı şöyle diziyorum. İçerisine mısır koyabilirsiniz, kıymalı harç yapabilirsiniz. Her şey koyabilirsiniz. Elinizdeki peynirli yapabilirsiniz. Hani sadece böyle ben hani bu malzemelerle yaptım diye bu malzemeleri ana malzeme olarak kullanmaya da bilirsiniz yani. Pratik pide yapıyoruz. Şöyle aldım. Üzerine Serpil onun hemen yumurta sarısını sürsün bir yandan. Ben de diğer bezemi açayım. Hiç beklemedim. Bekleme derdimiz yok. Çünkü kabartma tozuyla yaptık. Poğaça hamuru gibi bir hamur var. Bak hamurumuz çok güzel olmuş Serpil yine. Şimdi efendim hemen şöyle bir tanesini açık, bir tanesini kapalı yapacağım.
O açık mı olacak? Tamam, o zaman bu açık olsun, öbürü kapalı olsun.
Hı hı, aynen.
Sırayla gidelim. Nermin bu arada şey soracağım sana, unuttum yayın önce.
Kapalının içerisine böyle bir lokma da tereyağı atalım. Yüksel Bey'in canı çekmiş. Getir bakalım. Hiç kıyamam yapımcıma.
Ay.
Hiç kıyamam. Bu arada Yüksel Bey'i de pek seviyorsunuz. Gözden kaçmıyor yorumlar falan. Yüksel Bey'le atıştırmalarımıza bayılıyorsunuz.
Nermin bu arada şey söyleyecektim sana, unuttum.
Güzel. Hı.
Hangisini kapalı yapıyorduk?
Bu kapalı olacak.
Şu. Ayşe Hanım'ın sana çok selamı var.
Ayşe.
Sofya'nın arka bahçesi. Sabah yazmış.
Ha ve aleyküm selam Ayşe Hanımcığım.
Tereyağlarıma bak.
Allah razı olsun. Bol bol göndermiş.
Kaşar da onun.
Sağ olsun. Kaşar peyniri çok güzel zaten.
Çok. Beyaz peyniri.
Beyaz peynir de güzeldir.
Vallahi.
Hadi hadi geç kalacağız.
Sana çok... Ben böyle sana baktım kaldım.
<laughs> Evet bana o yandan bir baktın. Beğendin mi beni?
Evet, pantolonuna da aşık oldum.
Pantolonumu sana vereceğim, tamam.
Bekliyorum yukarıdan kulağına bir şey söyle. Konuşuyor şu anda.
Ayhan abi demiş ki ona nasıl olacak?
Hı.
O zayıflayacak ya, olacak. Göreceksiniz, ben onu zayıflatacağım. O şok olacaksınız. Serpil bak hazırlan. Hazırlan. Çok güzel bir maraton seni bekliyor.
Bak Nermin şurada herkesin içinde sözü.
Söz veriyorum. Söz.
Vallahi.
Götüreceğim seni bir yere. Mum gibi yapacağım. Dur dur.
Hadi kız inşallah.
Dur. Dur. O zaman görecekler. Benim bütün kıyafetlerim olacak Serpil'e.
Ama bu pantolonun üstü var mı Nermin?
Bu var.
Üstüne bunu mu?
Hı hı.
Payetlisi yok mu onun da?
Yok paletsiz. <laughs> Aa bir de kokoş. Bakmayın böyle siz Serpil'in durduğuna. Sever süslensin püslensin.
Sunucuma çekmiş olabilir miyim acaba?
Oh vallahi kokoş. <laughs> Seviyor yani. Benden doğru aşağı kalır yanı yok.
Yok, seninle yarışamam tabii ama.
Estağfurullah, estağfurullah.
Ama şey, gerçekten çok samimi söylüyorum, pantolonuna bayıldım. Düşünsene onu sporda kullan.
Teşekkür ederim. Buradan nasıl bu patlamış buradan? Görmemişiz Serpil.
Ay olacak o kadar.
Hamur şey ya, mayasız hamur ya. <clears throat> Kenarı patlamış. Hemen şöyle kapattık.
Hı.
Şuraya alayım Serpil onu.
Geldim tatlım, hemen geldim.
Şey taşırsam oraya kadar dağılmasın. <clears throat>
Gelme gelmesen ben geldim. Bitti, az kaldı gel. Elinde mi duruyor? Gel.
Baksana dağıldı.
Aman be, nazar oldu, gördün mü?
Nazar oldu. Olsun.
Olacak o kadar açık.
Şöyle şuradan ben sokayım sucuğumu geriye. Ziyan olmasın.
Bu da tamam.
Tereyağı koyduk ya, ağırlaştırdı oradan bunu. Yüksel komplo yaptı bize. Tereyağı koydurdu.
Anam orada da durmuyor ki.
Üzerine fırından çıkınca da böyle bir yağ gezdiririz.
Süreriz mis gibi değil mi?
Of, mis gibi olur vallahi. Şöyle. Evet efendim, 4 tane mis gibi bu ölçülerden böyle 4 tane orta, yani orta boy demeyelim valla, bayağı büyük pideniz çıkıyor.
4 kişilik aileye.
Aynen 4 kişilik aileye
Vallahi. Çok rahat yeter.
gayet iyi yetecek. Kapalı olanın içerisine patatesli yapabilirsiniz. O da çok güzel oluyor.
İyi mi?
Bence iyi.
Bence de.
Hı hı. Hı.
Sürdüm.
Gayet iyi. Ben ellerimi bir 180 dereceye verelim.
Kaçta vereyim Nermin bunu fırına?
Zaten 35 dakika içerisinde pişiyor.
Olacak.
Hı hı.
Aldım gidiyorum o zaman.
Aynen.
Hoppa.
Ben şimdi neye geçeyim?
Ruloya geçelim. Patateslerimi rendeledim ya, kararıyor.
Tamam, rulo börek yapalım. Patatesler kararmasın.
Fan kalsın mı Nermin?
Evet, kalsın.
Tamam, kalsın fanımız.
Hı hı.
O bu kalın bezi.
Aman Allah'ım! Nermin'in Enfes Mutfağı'nda mayasız pide yaptık. Bak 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 bak, geliyordu efendim.
Pazar günü yapsınlar bak. Gel.
Gelmekte olan. Maşallah, subhanallah.
Vallahi.
Pazar gününe, cumartesi gününe, misafirliğe, özel günlere.
Nermin.
Yapın, yapın, pişirin, yiyin efendim. Ne yapıyoruz? Şöyle. Serpil koy hemen sana zahmet. Serpil'cim. Heh. Oh, bakar mısınız? Bakar mısınız hamurun inceliğine? Gel annem, gel. Erkek çocuğu gel.
Şuradan veriver bari köşeden.
Gel. Gel Alper'i çekelim. Gel.
Kalkmış gelmiş.
Bu da hanımına ver. Hamile, kıyamam ben ona.
<laughs>
<laughs> Afiyet olsun. Kokuyu duyan geldi. Kokuyu duyan geldi.
Aldı gidiyor bak.
Bakın ağzı kapalı patatesli de yapabilirsiniz. Serpil'cim alabilirsin. Of, nasıl güzel oldu bu.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Bu pazar mutlaka denesinler.
Evet, hamurun güzelliği nasıl? Hiç mayalı hamur gibi.
Nefis. 5 dakikada oldu, hiç bekleme bekleme derdi de yok ha.
Vallahi. Hiç beklemeyin. Hiç.
Vallahi hiç.
Serpil'cim bir de hamurun yağısı da güzel. Hiç tereyağı üstünü parlaklığı da iyi. Yağlamaya gerek kalmadı.
Yağlı Yüksel Bey gibi yağlı sevenler gezdirsin, biz bilmeyiz.
Evet, bunu da aldım.
Yandım Nermin.
Yandın mı? Diz onları güzel güzel tatlışkom.
Şuraya da bir tane versene, iki tane de. Hı.
Şöyle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.